Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç biliyorsunuz düğünleri oldu ve düğünde oldukça güzel anılar, muhteşem görüntüler ekranlarımıza gelmiş oldu. Çok duygusal anlar yaşandı. Evet arkadaşlar, Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç çifti artık nikahları kıyıldı ve onların artık düğünleri gerçekleşti. Çok güzel bir düğün geçti. Düğünde ünlüler de bulunmaktaydı. Birçok ünlüler vardı ki hepsi Demet Özdemir'i çok sevenlerdi. Onlar Demet Özdemir'in hayranları, sevenleri, yakınlarıydı. Mükemmel bir düğün geçti ve düğün görüntülerini de sizler için paylaşmış olduk. Muhteşem görüntülerimizin devamı da olacak.